Eğer böyle bir şey varsa hani lütfen bir bizi de aydınlatın. Hani en azından biz şey yapmayalım yani, hani yayın açmayalım, hani ne bileyim. Eğer böyle bir şey varsa hakkımızda ilerleyemiyorsak yayın açmayalım abi biz o zaman. Ya gerçekten yani şöyle söyleyeyim, adam bir izleniyor. Bir izlenmeye bile adam şey yaptı ya, direkt ana sayfaya çıktı ya. Ya gördüm, gözümle gördüm. SS'leri var, SS'lerini aldım. Abi böyle bir saçmalık yok yani. Gerçekten saçmalık yok ya. Bu artık şeydir yani, hani yayıncıya saygısızlıktır bu. Yani tamam, Twitch'te biliyoruz bir şeyler yapılıyor. Ona okey. Ama burada müsaade etmeyin bunlara ya. Abi gerçekten sıkıntı ya. Ciddi anlamda sıkıntı. Hani çünkü yayıncı buraya emek veriyor. O kadar saat yayın açıyor. Ama adam bir izleniyor. Ana sayfaya düşüyor. Böyle bir muhabbet yok yani, kusura bakma yani. Adam bir izleniyor. Bot basmış adam. Abi adam bot basmış bot.
Geçmişte, dedenin dedesinde bir yerde.
Bak sen şu tipe bak, kim izler lan bunu? Şu tipe bak amına koyayım.
Yusuf bugün kemik kırmayacak, yarın.
Tipe bak amına koyayım. Ya abi ya böyle bir sıkıntı var yani bu olayda. Abi bence çok sinirlendim ben bu olaya. Ya gözümle görmesem tamam diyeceğim de abi gözümle gördüm ya. Böyle yapmayın ya, gerçekten ana sayfaya sadece Kiçki'ye yakın olan insanlar düşmesin abi ana sayfaya. Böyle bir algı yaratmayın ya. Gözünü sevdiğimi. Ayıp yani, gerçekten ayıp. Şimdi millet yayıncı olmak bile istemez yani burada. Eğer öyle bir şey varsa. Ama bir izlemeyken direkt ana sayfaya düşmesi ve ana sayfanın 3. sayfasında değil. Adam 1. sayfanın 3. fıkratında yani adam. <laughs> Böyle bir saçmalık yok ya. Vallahi yok ya. KİCK bunu düzeltin valla. En kısa zamanda düzeltin. Böyle olmaz.